Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle döngüyü kırmak, içinde yaşadığımız sürekli tekrarlanan bu kısır döngüleri kırmak nasıl yapılır? Bunu anlatacağım ama başlamadan önce ne yapıyorum? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Şimdi öncelikle bu döngü nasıl kırılır onu anlatayım birazcık ya da bu döngü nedir öncelikle onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar, döngü sizin sürekli kendinizi içine soktuğunuz kısır durum. Yani bir şey yaşıyorsunuz, bir şey elde etmeye çalışıyorsunuz. Her seferinde elde ediyorsunuz, sonra tekrardan aynı noktaya geliyorsunuz. Tekrar başa alıyorsunuz, tekrar yapıyorsunuz, aynı noktaya geliyorsunuz. Bu sizin içinde bulunduğunuz kısır döngü haline geliyor. Şimdi benim bu kısır döngüyü kırmam lazım ki ben bu kısır döngünün içinden çıkabileyim ve yeni bir şey yaratabileyim kendime. Şimdi bu kısır döngünün yaratılması için aslında, kısır döngünün kırılması için aslında senin öncelikle birinci olarak ne istediğini %100 biliyor ve emin oluyor olman lazım. Ama tabii burada önemli bir konu var. Şimdi biz genellikle bu manifest etmeyi sürekli yaptığımızı kabul etmediğimiz için zannediyoruz ki biz bir şey istiyoruz ve ona konsantre oluyoruz, o şekilde yapıyoruz. Onun dışında beynimiz bir şey yapmıyor. Hayır, beynimiz sürekli bir manifest halinde, bunu yapması gerekiyor. Aksi halde hayat donuk olurdu. Önünüze çıkan şeyler çıkmıyor olurdu ve sen böyle bir boşluğun içinde hareketsiz duruyor olurdun. Beyin, yani bilinçaltı bunu yapmak zorunda. Bu alışkanlıkları yerine getirmek zorunda. O yüzden sürekli bir manifest yapıyorsunuz ve bilinçaltı alışkanlıkla yönetildiği için alışkın olduğunuz durumlarla daha çok yüzleşmek zorunda kalıyorsunuz. Biz ne yapıyoruz? Bu kayıtları değiştirip istediğimiz şeyin yaşamaya çalışıyoruz. Aslında bilinçli manifesto yaptığımız şey bu. Ama yaptığınız en büyük hatalardan bir tanesi, yani döngüyü kırmak için aslında yapmanız gereken şeylerden bir tanesi. Lütfen yaşadığınız hayata bakıp olumlama yapmaktan vazgeçin. Nasıl vazgeçin diyorum? Şöyle. Şimdi ben ne istediğimi bilmediğim için doğal olarak evet bir kişiyi, yani özel kişiden gideceğim. Ben bu kişiyi istiyorum. Okey, tamam, güzel. Fakat bakıyorum buna gerçek hayatta, diyorum ki Allah Allah. Şimdi ben güzel bir ilişki yaratmak istiyorum. Fakat bu ilişki isteyen biri değil. Tamam mı? Bakıyorum 3D'ye. Diyorum ki benim bunu düzeltmem lazım. Bunu düzeltmek için de ne yapıyorum? Bunun aksi yönde olumlama yapmaya çalışıyorum, değil mi? Şimdi bunu düzenli olarak yaptığınız için söylüyorum. 3D'ye bakıyorsun, istemediğin bir davranış görüyorsun. Bunun aksini ona olumlama yapmaya başlıyorsun. İşte oradan bir şey bakıyorsun, şey yapıyorsun. Şimdi bu ne yapıyor? Seni zaten istesen de istemesen de o kısır döngünün içine çekiyor. Tamam mı? Şimdi ben neye olumlama yapıyorum? Onu da anlatayım. Olumlama benim içimdeki yanlış durumları. Yani beni 3D'de görmeme gerek yok. Ben 3D'den gördüğüm şeyde zaten düşünüyorum. Diyorum ki benim bak Benim acaba bu benim hangi inanışımdan dolayı böyle bir yansıma yapmıştır diye bunu düşünüp onunla ilgili olumlama yapıyorum. Şimdi mesela atıyorum ben eğer ki benim sevdiğim kişi başka bir kişiyi seçiyorsa, tamam mı? Diyorum ki ben seçilmediğimi düşünüyor muyum? Bak, o beni seçiyor demiyorum. Ya da Esin beni seviyor, işte istediğim kişi beni seviyor, o beni seviyor, o bana aşık, o bilmem ne yapıyor, bilmem ne falan demiyorum. Böyle bir kafaya girmiyorum. Diyorum ki benim içimdeki hangi inancı, tamam mı, tetikliyor ki bu? Ben bunu gördüğümde ya da bak bu da olabilir. Bunu gördüğümde tetikleniyorum. Demek ki ben seçilmediğimi düşünüyorum. O zaman ben nasıl olumlama yapmam gerekiyor? O beni seviyor, o bana aşık, o bilmem ne demek yerine ben seçilenim diye olumlama yapmam gerekiyor. Çünkü benim ben seçilmedim inanışını değiştirmem gerekiyor. İşte benim döngümü kıran şey de tam olarak bu. Ben 3D'ye bakıp olumlamalarımı 3D'ye bakarak yapmayı kestiğim anda, tamam mı? Ben içimdeki şeyi değiştirmeye odaklı çalışıyorum demektir. Yani 3D'de mesela berbat bir ortam var. Para kazanamıyorum, parasızım ve parasız para istiyorum. Ve diyorum ki benim işim az kazandırıyor. Tamam mı? Daha fazla kazandıran bir işte çalışmak istiyorum. Tamam mı? Peki benim öncelikle peki bu iş bana neden gelmiyor olabilir? Bak bu neden sorusu senin içindeki onu engelleyen inancını ortaya çıkartacak. Neden ben böyle bir işte çalışamıyorum? Yeterli değilim. Neden böyle bir işte çalışamıyorum? Çünkü beni tercih etmezler. Neden ben daha iyi bir işte çalışamıyorum? Daha çok para kazanamıyorum. Çünkü ben bunu hak etmiyorum. Bak bu hangi inanışınıza denk geliyorsa ben oturup bununla ilgili olumlama yapıyorum. Diyelim ki şimdi hiç peki sen bu zamana kadar söyledin söyledin işte SP beni seviyor, işte özel kişi beni seviyor bilmem ne falan filan alta yazılacak. Ben bundan da %100 eminim. Artık DNA raporunuzu çözdüm. Diyelim ki ben kendim seçildiğimi düşünüyorum. Bak güzel. Diğer insanlar ve sevildiğimi düşünüyorum. Ve diğer insanlar, tamam mı? Bunu bana onaylıyorlar. Ben sevilenim diyorum ve o sevilenim. Ben sevilenim kısmını alıyorum. Şimdi karşıdaki tek bir kişi, yani benim o seçtiğim kişi bunu onaylamıyor. Şimdi bunu onaylamayınca otomatik olarak demek ki beni tetikleyen nokta ne? Ben seçildiğimi, sevilmediğimi düşünmüyorum. Çünkü görüyorum. Tamam mı? Onun beni seçip onun beni sevip sevmediği konusunda sıkıntım var. Yani inanış olarak herkes beni seviyor, bir tek o sevmiyor var demek ki. Ya da herkes benimle sevgili olmak istiyor, bir tek o istemiyor var demek ki. O zaman ne yapıyorum? Onun üzerine yoğunlaşıyorum. O inancımın üzerine yoğunlaşıyorum. Anlaştık mı? Yani ben 3D'de olan olayları tersine çevirmek için olumlama yapmıyorum. Biriyle gördüğünüz zaman hayır beni seviyor, beni seviyor, beni seviyor demiyorum. Diyorum ki bu benim hangi inanışımdan dolayı kaynaklanıyor.
Beni seçmemesi beni tetikledi demek ki. Ben hani rahatsız oldum ya da üzüldüm. Neden üzüldüm? Çünkü beni seçmedi. Neden beni seçmedi? Nedeni çünkü ben seçilen değilim. Ben kendimi sevilecek hissetmiyorum vesaire. Bak genele de vurabilir. Özel olarak o kişiyle ilgili hikayeniz kısmında da vurabilir. O yüzden diyorum asla 3D'deki olayları değiştirmek için olumlama yapmayın. Bunun kök inancı için olumlama yapın. Yani bu olay senin başına niye geldi ya da seni niye tetikledi bu kadar? Niye bu kadar üzüldün bu olaya? Niye bu kadar reaksiyon verdin? İşte bu sizin döngüyü kırdığınız nokta olacak. Çünkü bu inanış sizin içinizde var olduğu sürece bu kişi ya da para ya da iş, kariyer her neyse bir şekilde kendini göstermeye başlayacak ama bir yerde durup aynı sonuca bağlanacak. Çünkü senin o inanışın aynı. Mesela ben terk edilenim. Bu bir inanış diyelim ki. Sen doğal olarak istediğin kişiyi elde edebilirsin ama sonuçta terk edilmeye mahkumsun. Çünkü terk edilen kişi olduğunu düşünüyorsun. İşte bu terk edilişin sebebini kendinde bu inanışı bulman lazım ki buna olumlama yapasın. Yoksa o beni terk etmedi, o beni terk etmedi, o beni hep yanımda kalıyor, hep yanımda kalıyor. Bu işe yaramayacak. Anladın mı? Bu döngüyü kırmayacak. Sen 3D'yi değiştirmeye çalışıyorsun çünkü halen. O yüzden olumlama yapıyorsun. Anlaştık. Umarım döngüyü nasıl kırabileceğinizi de net olarak anlatmışımdır diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.